Toplu sözleşme dönemiyle ilgili yapacağımız basın açıklamasına hepiniz hoş geldiniz. Hükümetin bizleri yok sayan ilk teklifine, ilk uyarı için bugün tüm iş yerlerinde iş bıraktık, greve gittik. Merhaba, güneşin bu kavurucu sıcağında işine, ekmeğine sahip çıkmak için ter dökenler. Merhaba, çocuklarına onurlu bir gelecek bırakmak için gecesini gündüzüne katanlar. Merhaba, kapı kulu değil, emekçi olduğunu haykıranlar. Merhaba, grevsiz, toplu sözleşme, toplu sözleşmesiz sendika olmaz diyenler. Sadece kendimiz için değil, göz göre göre sefalete itilen, verdikleri emekleri yok sayılan on iki milyon emeklinin hakkını da savunmak için nitelikli, ücretsiz kamu hizmeti hakkı yok sayılan tüm bu ülkenin tüm insanları için bugün grevdeyiz, alanlarda omuz omuza birlikte mücadele ediyoruz. Değerli dostlar, hükümet altı milyon aşkını kamu emekçisi ve emekliye bizlere toplu sözleşme teklifini dün açıkladı. Buna göre hükümet bizlere altışar aylık dilimler halinde iki bin yirmi dört yılı için yüzde on dört artı yüzde dokuz maaş artışı, iki bin yirmi beş yılı için ise yüzde altı artı beş maaş artışı teklif etmiştir. Şaka gibi ama ne yazık ki gerçek bu. İktidar Merkez Bankası'nın hedeflediği ama her zamanki gibi tutmayacağı bugünden belli olan enflasyon oranlarının bile altındaki teklifiyle hepimizi açıkça alay etmiştir. Değerli dostlar, yete, yaşamaya yetecek bir ücret artışı var mı? Yok. Taban aylığımıza yansımayan sekiz bin yetmiş yedi T L tutarındaki ilave seyyanen ödeneğe ilişkin bir adım var mı? Yok. Barınma hakkı kapsamında konutu olmayan kamu emekçisine kira yardımı var mı? Yok. Hangi ad altında olursa olsun emekli maaşsızlığına son verilmesi var mı? Yok. Ücretsiz servis, yemek, ulaşım taleplerine ilişkin bir adım var mı? Yok. Kayırmanın, torpilin kapısının sonuna kadar açtığını kabul ettiğiniz, seçim öncesi sözü verdiğiniz mülakatın kaldırılması var mı? O da yok. Kadın kamu emekçilerine çalışma yaşamında uygulanan cinsiyetçiliğin, ayrımcılığın, mobbingin son bulması var mı? Yok. O hal K H K'leriyle sorgusuz sualsiz işinden ekmeğinden edilen kamu emekçilerin görevine iadesi, yedi yıldır yaşadıkları zulme son verilmesi var mı? Yok. Bizim için en önemlisi grev hakkıyla tanım, tamamlanmış.